Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda da göz aşıları yaparken göz çıkarıyoruz. Tecrübesi olmayan arkadaşlar göz çıkarmasını be- beceremiyoruz. Ben de öyleydim zamanla. Gelişti bu. Size yeni bir yöntem göstereceğim. Diğer aşılarda uyguladığımız bir aşı yöntemi. Bundan çıkaracağınız gözü e, durgun göz aşısı, sürgün göz aşısı, T, ters T, düz T gibi aşılarda kullanabilirsiniz. Söylediğim gibi arkadaşlar, yüzük aşısı çıkar gibi sağından solundan kestik arkadaşlar. Bakın buralarından kestik böyle çevirerek, buradan da kestik. Bunu çıkarıyoruz arkadaşlar. Sağa sola çevirerek çıkarıyoruz. Bakın. Bunu uygulamak bak. İçi dolu arkadaşlar. Ve harika bir çıkım oldu. Şimdi arkadaşlar bunu ne yapıyoruz biliyor musunuz? Koyacağınız aşının açtığınız yuvasın, yuvaya göre bıçağınızla kesiyorsunuz. Alıyorsunuz yani burasını. Bakın. Burasını da alıyorsunuz. Şöyle alayım ben. Bakın. Bunu istediğiniz T göz aşısına, ters T göz aşısına, sürgün, durgun göz aşısına uygulayabilirsiniz. Yani normalde böyle göz çıkarmayı başaramayan arkadaşlar için söylüyorum. Yüzük aşısı gibi çıkarıyoruz. Bakın yine uygulamalı gösteriyorum. Yüzük aşısını çıkarıyoruz böyle. Açıyoruz. Bakın açtık. Bunu arkasından bak arkasından kestik. Kaldırdı. Burayı da kaldırdı. Ne yaptık? Bakın açtı. Çok basit. Aşağı yukarı. Tık sesini duydunuz. Aldınız arkadaşlar. Bu bu aşıyı da istediğiniz bu, bu gözü de istediğiniz T aşısı, düz aşısı ve benzer aşılara uygulayabilirsiniz. Yani sizi yormadı. Odunsu bölge kalmadı. Bakın burada odunsu bölge yok. Odunsu bölge kalmadı. Pratik amaçlı, daha pratik, daha çabuk aşı yapmanız için ve daha aşılarınızın tutmasında yüzde doksan daha iyidir arkadaşlar. Daha güzel sonuç verir. Çünkü bakın odunsu bölge kalmadı. Mesela biraz önce ben uyguladım diğer bir aşımda. Odunsu bölgeyi temizleme çalıştım. Bunda öyle bir şey yok. Bunda bunu alıyorsunuz. Yanları küçük de daraltıyorsunuz böyle. Bunu götürüyorsunuz. İstediğiniz aşı açtığınız yuvaya sokuyorsunuz, koyuyorsunuz arkadaşlar, sarıyorsunuz ve aşınızın tutma olasılığı çok yüksek. Diğer videolarda görüşmek üzere. Umarım faydalı olmuştur. Hoşça kalın.